Yıldızını parlat. Güneşini yak. Açıl ey gökyüzü. Şehit geliyor. Cennet hala ilüt beyle de hak. Kat kat yarıl. Yol ver. Şehit geliyor. Bulutuna söyle. Yaz bağlamasın. Islanmasın koçum. Gök ağlamasın kuşların ötüşüp can dağılamasın Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit, has ola hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor. Vurulmuş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek, o an bayılmaz. Birbirini ardınca ikram sayılmaz. Lebedinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin Şahan'a Kirdes kapılarını açsın Olhan'a Sığamaz Arslan'ın yedi cihanı Yeryüzü ona da şehit geliyor Sırtında delinmiş kanlı parkası Çıkarıp giyecek atla sırkası melekler kolunda teşrif fırkası huzura bekler ber şehit geliyor. Mekanın cennet olsun yiğit ağabeyim. Yıldızını parlat, güneşini yak, açıl ey gökyüzü, şehit geliyor.